Merhabalar arkadaşlar. AYDIN Yayınları TYT Fizik Soru Bankası'nın çözümüne devam ediyoruz. Test küresel aynalar konusundayız. Test 5'teyiz. Birinci soruyla başlayalım. Bir tümsek aynaya gönderilen I1 ve I2 ışınları şekildeki gibi yansıyor. Buna göre asal eksene paralel olarak gönderilen bu ışın bu aynalardan yansırken uzantısı nerelerden geçer demiş. Şimdi yani biz aslında şey demeye çalışıyor. Asal eksene paralel gönderilen ışın ne demek? Hani nereden yansıyacak? Odaktan yansıyacak. Aslında soru şey sormaya çalışıyor. İşte şekilde ben sana iki tane ışın verdim, I1 ve I2. Bana odağı bulabilir misin yerini diye. Bakalım arkadaşlar. Önce I1'e bakalım. Hatırlayacak olursanız geçen testte de soru çözerken ne yapıyorduk? Şu şekilde yansıyan ışınların ortasından çizgi çekiyorduk. Diyorduk ki şuralarda bir yerde bir merkezimiz var. Burası aynanın merkezi. Dolayısıyla odak sol tarafta bir yerde olacak. I2'ye gelecek olur isek asal ekseni keserek gelen ışın. Sağ tarafı ben bir çizeyim de anlatması daha kolay olur. Şöyle bu ışın gelmiş arkadaşlar. Bu ışın aynadan yansıdıktan sonra mesela diyelim şöyle bir şey yansısın. Uzantısı kesinlikle odak ile tepe noktası arasında bir yerde olur. Dolayısıyla şu kestiği noktanın sağ tarafında mutlaka odağın olması lazım. Bizim soruya gelecek olur isek L noktasını kestiği için şöyle sağ tarafta bir odağımız var. O zaman şimdi sağ tarafta da nerede, Manisa'da mı yoksa şeyde mi, LM arasında mı falan bir yorum yapmamız lazım. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat etmekte yarar var. Şimdi asal eksene paralel ışın gönderdiğimiz zaman uzantısı odaktan geçecek. Şimdi odak sağ tarafta olacağından dolayı bir KL olamaz, L noktası olamaz. Şimdi şurası merkez olacağına göre o zaman biz şu yorum yapabiliriz. Merkez biliyorsunuz odağın yarısıydı. O zaman şu merkezin yarısı şuralara bir yere gelecektir. Bu da cevabımızı Ceyhan C şıkkı yapar diyebiliriz. İkinci soruya gelelim. Şekildeki çukur aynanın tümsek aynanın asıl eksenleri çakışmış. Çukur aynaya şekildeki gibi gelen I ışını aynalardan yansıyıp kendi üzerinden geri dönmüş arkadaşlar. Noktalar arasındaki uzaklık eşit verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bir beraber bakalım. Şimdi ne yapalım bir düşünelim şimdi. Şimdi şuradan ışın gelip geri yansıdığı için arkadaşlar N noktası çukur aynanın merkezi. Şöyle M çukur diyelim. Değil mi? Aynı şekilde tümsek aynaya da ışın gelip geri yansıdığı için şurası da M tümsek aynanın merkezdir.
O zaman bir şıklara bakalım. Birinci öncüllere bakalım daha doğrusu. Çukur aynanın merkezi KL arasındadır diyor. Hayır, biz zaten merkezine noktası bulmuştuk. İkinci öncüle bakacak olursak tümsek aynanın merkezi N noktasıdır. Doğru. Bunu doğru olarak bulduk. 3. Çukur aynanın odak uzaklığı tümsek aynanınkinden büyüktür. Şimdi arkadaşlar noktalar arası eşit uzaklık olduğu için soruda verilmiş bize. O zaman çukur aynanın odağı 3 birim iken, pardon merkezi 3 birim iken o zaman arkadaşlar odağı ne olur? 1,5 birim olur. Bu çukurun 1,5 birimi. Tümseyin merkezi 1 birim iken o zaman tümseyin odağı ise yarısı 0,5 olur. Dolayısıyla çukur aynanın odak uzaklığı tümsek aynanınkinden büyüktür. Bu da doğrudur. Bu da cevabı ne yaptı? 2 ve 3 D seçeneği yapacaktır. 3. Bir düzlem ayna ve odak uzaklığı F olan bir çukur ayna arasına şekildeki gibi yerleştirilen noktasal K ışık kaynağından çıkan I ışını 3. yansımadan sonra kendi üzerinden geri dönmüş. Şimdi diyor ki buna göre çukur aynanın tepe noktası ile düzlem ayna arasındaki uzaklık kaç F'dir? Bakalım ne yapalım? Bir şöyle bir gönderelim. Bakalım soru çıkacak mı? Çıkmazsa artık başka ihtimallere bakacağız. Şuraya F diyelim. Yani asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek. Buranın ne kadar olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Buraya X dedim. Şimdi diyor ki 3. yansıma 3 kere, şimdi birinci yansımayı burada yaptı. İkinci yansımayı şurada yaptı. O zaman ışın şuradan da yansıdı. Şimdi buradan yansıdığı için şimdi düzlem aynayı hatırlayacak olursak ufak bir hatırlatma yapalım. Şurada ışık kaynağı olsun. Bu mesafe D ise görüntüde D'de oluştuğu için X'ten hani şu mesafe X ise şuradan sanki ışın geliyormuş gibi düşüneceğiz. X'ten geliyormuş gibi düşüneceğiz. Ve üçüncü yansıma da burası. Dolayısıyla üçüncü yansıma da kendi üzerinden geri geldiği için şurası, şu nokta bakın şöyle kendi üstünden geri geldiği için çukurun merkezi olacaktır. Çukurun merkezi nedir arkadaşlar? 2F'tir. O zaman şu farklı renkte bir kalemle kırmızı ile bir çizeyim. Şöyle daha rahat görün diye gençler şöyle yaptık. O zaman burası 2F ise 2F eşittir F artı X artı X olacaktır. Bunu buraya atarsam F eşittir 2x. Buradan da X eşittir F bölü 2 gelir. O zaman biz burayı F bölü 2 bulursak, bulduğumuza göre 1 bölü 2 burası, 1 de burası ne yapar? 3 bölü 2. Şıklarda var mı? Var. Bu da cevabı Ceyhan yapacaktır. Evet, dördüncü soruya baktık. Odak uzaklığı F olan çukur ayna ile düzlem aynadan oluşan düzeneye şekildeki gibi gönderilen I ışık ışını kendi üzerinden geri dönmüş. Buna göre aynalar arasındaki uzaklık hangileri olabilir diyor. Peki. Şimdi arkadaşlar tek tek deneyeceğiz. Çünkü kesinlik sormuyor. Olabilir sorusu, bakalım. Şimdi ışını şöyle gönderdik. Şimdi burası F ise diyelim odak şurası olsa. F'den geçse ışın şöyle gelse ne olur? Asal eksenden paralel yansır. Düzlem aynaya dik geldiği için kendi üzerinden geri döner. Yani burası F ise Hani şu noktaya gelirse burası F ise ne diyebiliriz? Örneğin burası da F olsa zaten asal eksenden geçecek ki paralel gitsin. O zaman aynalar arasındaki uzaklık 2F olabilir. Bunu çıkarttık. Peki başka ne olabilir? Ekranı sileyim şöyle bir saniye. Şöyle sileyim. Başka bulalım. Peki bakalım var mı? Ne bileyim 3F'yi arayalım. Bakalım olabilecek mi? Şimdi o zaman bir kere bu F'ye geldiği için şurası F olacak. Şimdi aynalar arasındaki uzaklığın 3F olabilmesi için o zaman buranın 2F olması lazım. Kırmızı ışık şöyle gelir ise 2F yani merkezden gelen ışın kendi üstünden geri yansır. O zaman toplamı 3F olur. Bunu da yakaladık. Acaba F olabilir mi? Bir deneyelim. Bakalım şunları silelim. Şöyle kalemden gönderiyorum. Şimdi F ise ne demek arkadaşlar? Şimdi burası F ise o zaman ışın şuraya geliyor. Her ne kadar görüntü olarak yani şurası sol tarafı eşit olmasa bile biz öyle kabul ediyoruz. Çizime çok bakmamamız lazım. Tam tepe noktasına gelen ışın ne yapacak? Yansıdığı zaman şu açılar aynı olacak. O zaman bu düzlem aynada yansıdığı zaman şöyle gelecek. Şimdi arkadaşlar şöyle farklı renkte yapalım. Sarıyla yapalım. Bakın şurası F, sarıyla biraz koyu çizdim. Dolayısıyla sanki şu ışın yansıyan ışın şuradan geliyormuş gibi olur. O zaman bu mavi sarı yuvarlağımız kaç F olacaktır? 2F. O zaman çukur aynaya 2F'den gelen ışın kendi üstünden, yani şöyle çukur aynayı devam ettirdiğimi düşünün. Çukur aynaya gelen ışın kendi üzerinden geri yansır diyebiliriz. Yani şöyle geldi geldi. Aslında bu ışın çukur aynaya nereden gelmiş oldu? 2F'den gelmiş oldu. Kendi üstünden geri yansıyabilir. Dolayısıyla aynalar arasındaki uzaklık F de olabilir. Bu da cevabı Edirne yapar. Güzel bir soruymuş. Bu ihtimalleri bulduk. Beşinci soruya gelelim. Asal eksenleri çakışık olan X ve Y küresel aynaları şekildeki konumdayken K noktasından gönderilen ışın Y'den yansıttıktan sonra X aynasından yansıyıp geldiği yoldan K'ya geri dönmüş. Buna göre K ile LM arasındaki uzaklık eşit verilmiş. Yargılarından hangileri doğrudur diyor çocuklar. Şimdi şöyle düşünsek. Şimdi ne yapabiliriz? Şimdi bir kere ışın kendi üstünden geri yansıdığı için merkezi bulabiliriz. Yani ışın şöyle gelmiş, çarpmış, buradan geri döndüğüne göre o zaman L noktası çukur aynanın merkezidir. Yani çukur ayna hangisi? X. X aynasının merkezidir. O zaman birinci öncülümüz doğru olur. 2. X aynasının odak uzaklığı KL arasındadır. Şimdi arkadaşlar burası merkezse odak da neredir? Tam ortadadır. Yani KL arasında bir yerdedir. Hatta KL'nin tam ortasıdır da diyebiliriz. Üçüncü öncüle bakacak olursak Y'nin odak uzaklığı X aynasının odak uzaklığından büyüktür demiş. Bunu nasıl bir şey düşünelim? Şöyle yapalım. Bir kere şurayı bir temizleyelim. Bir gözümüz gönlümüz açılsın. Daha önceki derslerde, yani daha önceki ders derken yani soru çözümlerinde gösterdiğim gibi bakın şöyle çektim. Yani tam bölmeye çalıştım. Aslında biraz daha güzel bölebiliriz.
Şöyle bir şey yapalım. Yani tam şuralardan bir yerden yani. O zaman gelen ışın hatırlarsanız şurası 2, yani şöyle çizecek olursam şurası ayna. Şöyle çekecek olursak şuraları iki eş parçaya bölüyordu. Buraya da ne diyorduk? Merkez diyorduk. Y'nin merkezi buradaysa, yani şurası ise Y'nin odak uzaklığı X'inkinden daha büyüktü. Büyük olur. Çünkü X'in merkezi bu kadar. Y'nin ise merkezi çocuklar görüldüğü üzere daha büyük. Dolayısıyla merkez büyük olduğu için odak da büyüktür diyebiliriz. Bu da cevabı 1, 2, 3 Edirne yapacaktır. Evet, 6. soruya baktık. Asal eksenleri çakışık olan X çukur aynası ile Y tümsek aynası arasındaki L noktasına konulan cismin her iki aynadaki görüntüleri GX ve GY'dir demiş. GX ve GY görüntüleri N noktasında oluştuğuna göre demiş. Şimdi arkadaşlar çukur aynada görüntü nerede oluşuyor? Cismin arkasında oluşuyor. O zaman X için görüntü ne olur? Ters oluşur. Cisme göre tabii ki. Yani şöyle oluşur diyebiliriz. Y için bakacak olursak Y zaten tümsek ayna. Tümsek aynada görüntü her zaman neydi? Düz oluşuyordu. Yani şöyle oluşuyordu diyebiliriz. O zaman birinci öncüle bakacak olursak GX ve GY birbirlerine göre terstir. Evet. Çünkü biri aşağı bakıyor, biri ise arkadaşlar yukarı bakıyor. 2'ye bakacak olursak X'in boyu G, Y'ninkinden büyüktür. Şimdi arkadaşlar geçen gene ya bundan önceki testte ya ondan önceki testte anlatmıştım size. Bakın cisim aynaya bir birim uzaklıkta, görüntü ise 4 birim uzaklıkta. Bunun oranı ise arkadaşlar cisim ile cismin boyu ile görüntünün boyu arasındaki oranı verir. Yani cismin boyu 1 birimse görüntünün boyu 4 birimdir diyebiliriz. Dolayısıyla kabaca X'in görüntüsünün boyuna 4 birim dersek, Y'nin görüntüsünün boyu, tümsek aynayı düşünün zaten. Ne yapıyorduk? Görüntünün şu şekilde birazcık daha cisme göre daha az olacaktı. Yani zaten cisim 1'di. O zaman birden küçük olacak görüntünün boyu. Her halükarda X'in boyu Y'ninkinden büyük olacaktır arkadaşlar. Üçüncü öncüle bakalım. X gerçek demiş. Cisme göre bakın cisim yukarı doğru, görüntüyü biz ne yaptık? Ters. Cisme göre ters olduğu için görüntümüz gerçek. Y ise cisme göre düz olduğu için görüntümüz sanaldır. Bu da cevabımız 1, 2, 3 Edirne olur diyebiliriz. Bayağı bir soru arkadaşlar. 1, 2, 3 Edirne yani <laughs> geldi. 7. soruya bakalım. Noktasal P cisminden çukur aynanın kenarlarına gelen I1 ve I2 ışık ışınları şekildeki gibi yansımış. Buna göre P noktası, P cisminin bu çukur aynada oluşan görüntüsünü şekilde konumlarda bulunan K, L, M gözlemcilerinden hangileri görebilir diyor. Şimdi hangi ışın hangi ışın onu bulalım. Tamam, şu tek çizgi, burası da tek çizgi. Şu iki çizgi, bu da iki çizgi. O zaman Hani biz düzlem aynada ne yapıyorduk çocuklar? Şöyle diyorduk. Mesela atıyorum burada K cismi var. Normalde diyoruz ki K cisminin görüntüsü şuradadır. Hani ne yapıyorduk? D'ye D diyorduk. Şimdi dikkat edin, çukur aynanın bu cisim merkezinde mi neresinde olup olmadığı belli değil. Ama şu cümleyi kurabiliriz. Yani çukur aynada şöyle bir şey cisim koymuş, bize göndermiş ışınları. Işınlar şurada kesişmiş. Biz ne yapıyorduk? Kesiştiği noktada görüntü oluşur diyorduk. Aynı mantığı kullanacağız. P'den I1 ışınını göndermiş. I1 ışını şöyle sarıyla çizeyim. Şöyle gelmiş. Kalemin rengini değiştireyim. Mavi yapayım. P'den 2 numaralı ışın göndermiş. 2'nin yansıyanı neredeyse şuradadır. Dolayısıyla görüntü burada oluşacaktır. Neresi görebilir? Dolayısıyla L noktası görebilir. Bu da cevabımızı Bursa yapacaktır. Bir nevi aslında görüş alanı sorusu da diyebiliriz. Evet, 8. soruya geldik. Himalaya dağlarında kullanılan bir güneş fırını şekilde gösterilmiş. Bu güneş fırınında parabolik veya küresel yansıtıcı yüzeylerin önüne konulan metal bir kaptaki yemek 200 santigrat derece civarında bir sıcaklıkta pişirilebilmekteymiş. Buna göre bu güneş fırınında yemeği en kısa sürede pişirebilmek için yemek kabını aynanın asıl ekseni üzerindeki hangi nokta civarına koymak daha uygun olur? Arkadaşlar yemeği en kısa sürede pişirmek için vereceğimiz ya da ışınların sağlayacağı enerji miktarının fazla olması lazım. O yüzden ışınların bir noktada toplanması lazım. Işınları bir noktada toplamamız için nereye koymamız lazım bu cismi? Odağa koymamız lazım. Bu da direkt zaten cevabımızı odak C şıkkı yapacak.